Geldiler bu arada. Arkadaşlar geldi Ceyda. Merhaba, hoş geldiniz. Dilan ben. Merhaba. Eray Bey.
Geldim. Ya ben bir lavaboya gidip
Tamam, olur.
Güray geliyor arkadaşlar. Kulaklık ve mikrofonunu takalım işbirlikçimize.
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Koşturmaca ya.
Koşturmaca.
Siz tanışıyorsunuz tabii ki.
Tanışıyoruz biz, aynı dizide
Tabii canım, anlattın ki. Koşturmaca.
Evet, Bahadır, reklam senaryosunu sen anlat Ceyda'ya şimdi. Ne teklif ediyoruz biz?
Eray Bey, siz o zaman biraz bahsedin isterseniz. Sonra
Tamam. Sonrasında Bahadır sen
Ben top ben anlatacağım.
Bahadır.
Çok güzel.
masadan da anladığın gibi <laughs> diş macunu, işte diş ipi, e, ağız bakım suyu vesaire gibi hepimizin beraber olduğu, işte bunları tanıtacağımız, bunlarla ilgili güzel bir iş yapacağımız şık bir reklam olacak.
Diş macunu, Colgate. Şık bir reklam alacağız.
Evet, tamam, şimdi de Bahadır'a pas at. Senaryoyu anlatsın Bahadır.
Şimdi Bahadır'cığım, istiyorsan sen yazdıklarını Ceyda'ya özetle.
Eyvallah. Hazır mısın?
<laughs>
Hazır mısın diye.
Hazır mısın yavaş yavaş?
Ya şimdi şöyle. Aynen böyle bir restoran şeyi, atmosferi. Bildiğin kadın kokusunda neyi izliyorsan aynı atmosfer. Restoran konsepti. Ee, sen tek başına bu sefer oturuyorsun. Çok şık bir elbise var. Çok zarif bir elbise var üstünde. Ee, ana karakter başka bir masada oturuyor. Yanına geliyor. Aynı şey gibi, bizim mazlumdan mı alsam ya, göstereyim sana. Ya o da nereden geldi biliyor musun? Direkt senin şeyine yazdım. Senin üstüne yazdım. Tutar tutar da tango yapmıştın ya.
Süper. Ay evet.
O muhabbetten geldi. Hatta yapsak mı ya? Yabancı yok zaten. Gel, dur bir şey.
Ne?
Mazlum. Şey Tabii.
Şimdi mi? Ne yapacağız oğlum? Tangoyu ne hatırlayayım o sırada bana <laughs> İki dakika sahne esnasında öğrettiler.
Ya. Bir ekip bizim ekip ya. Şey değil.
Yabancı kimse yok arkadaşlar.
Evet, yabancı kimse yok. Mekandaki herkes bizim, evet. Arkadaşlar malzemeleri biraz kullanalım artık. Oraya o kadar taşıdık onları.
Ben ee, geliyorum. Tak sen. Otur.
Bunu nasıl takayım?
Şöyle takacaksın ya.
Şöyle takıyoruz aynen.
Şöyle otur. İki türlü yapacağım.
Onu zaten sizin ağzınıza uygun olanı yaptıracağız.
Mevzu şu.
Bir örnek olarak.
Bu gargaranın şeyi. Böyle, böyle gel. Böyle otur istiyorsun.
Ya üç ürünün içinde
Evet, dişleri takmana rağmen çirkinleşmedin diye iltifat edin.
Vallahi bununla bile güzelsin ya.
Bakalım. Ama bu daha çıkıyor.
Çok güzel. Ha, ha dur.
Ya vallahi.
Oturdum. Oturdum. Ben geliyorum direkt. Bak şu, şu tarafta şöyle.
Bu bile çirkinleştiremedi.
Dans edebilir miyiz? Burada şey giriyor şimdi. Burada yatırıyorum. Sonra nefesiniz çok güzel kokuyor.
Hı. Teşekkürler.
Sonra bap diye kat. Böyle puf diye gidecek. Vallahi helal olsun ya.
Bu full bak abi işte bu yani eğlen, eğleni, eğleniyor olmam var ya benim için müthiş bir şey. Çok eğleneceğiz ya. Çok eğleneceğiz yani. Şey olarak.
Ben çekerim. Gel gel. Eğleniyordun sen, yok gel.
Dilan sen hazır ol. Bahadır gittikten sonra Bahadır'ı başrolde oynatmayı düşünmediğinizi sen anlatacaksın. Bahadır birazdan ayrılacak aranızdan.
Bu nasıl? Abi geliyorum. Geliyorum abi.
Evet, Taksim'deyim. Kanatlandım, uçarak geliyorum de.
Tamam ben de Taksim'deyim. Gelir şeyde meydana geleyim mi? Bir beş dakika falan ayırırım. Tamam. Tamam geleceğim. Geleceğim. Eray çok çok özür dilerim. Meydanda hemen bir şey var da. Gidip gelsem olur mu? Bir beş dakika maksimum on dakika falan. Ha, siz devam edersiniz zaten. Ceyda ile olan oyunlarımızı oyunlarımızı zaten şey yaparsınız siz. Tamam. Ben gel hemen geliyorum.
Dilan şimdi al sazı eline bakalım. Bahadır'ı bir satışa getir. Ceyda ne tepki verecek bir bekleyelim. Hadi.
Ya Ceyda Hanım, şimdi konuya ben gireceğim artık daha fazla uzatmadan. Çok güzel anlatıyor Bahadır. Zaten çok yakın arkadaşı Eray, Eray Bey'in de hani biz ajansla da çok seviyoruz. Metin yazarı olarak şahane.
Aslında biz e, sizle Bahadır'sız bir toplantı yapacaktır ama Bahadır da e, yap, yapacaktık ama Bahadır da geldi.
Biz aslında ayrı bir toplantı isteyecektik sizinle ama Bahadır'ın işi çıkmıştı. Sonra işi ertelendiği için katılmak istedi. Yerde, mekanda yakın olunca bize katıldı. Şimdi neyse ki gitti. Neyse ki diyorum, kusura bakmayın şu, şu yüzden. Biz e, erkek oyuncu olarak e, başka bir isim düşünüyoruz. Fakat Bahadır kendine göre yazmış başından beri. Yani hep partner olarak kendisini düşünmüş.
Ben de zaten ona şimdi şey soracaktım. Bahadır mı oynuyor erkek soracaktım.
Ya
Vallahi dünden razıymış. Bahadır'ı ekarte etmeye tebrik ediyoruz yani.
E, isim birini istiyoruz. E,
Hitap olarak.
Tuğçe Hanım'dan böyle bir talep geldi.
Kalez'e de uygun birini istiyoruz.
Biz hemen direkt görüştük. Ee, İlker Kaleli
Tabii ki onu çok seviyoruz. Hani, hani bir şekilde var ederiz bir şekilde içinde ama e, bu
Tabii ki.
zaten metin yazarı olarak var olacak.
büyük bir
Biz İlker Kaleli ile görüştük medya olarak.
Şükrü Özyıldız'la görüştük.
Hı hı.
Eray Bey ile birlikte Mustafa Yıldırım var. Tanırsınız zaten. Şükrü Özyıldız, Murat Yıldırım.
Murat Yıldırım.
Dilan, e, senaryonun e, patenti de <laughs> Bahadır'da maalesef de. Yani senarist de olduğu için biz de bir şey yapamıyoruz.
Patenti de onda. Şimdi bu e, reklamın senaryosu acayip beğenildi, acayip bomba oldu.
Ben ben de ben de
Elçin Hanımlar acayip beğendiler bunu.
Ceyda'ya top atın, konuşturun. Müstakbel vampirellamızı rica edeyim.
Şimdi konumuz şu, siz de yakın arkadaş mısınız?
Bahadır hani severim. Çalıştık beraber. Aynı dizide çalıştık. Hani e, oradan hani biliyorum, tanıyorum ama e, E, durumunu da bilmiyorum. Yani şimdi iş konsepti alanına gireceksek, yani profesyonel bakış açısıyla bakacaksam ben, bakacaksam bana iki seçenekle gelirseniz Bahadır mı, isim mi dersiniz?
Hı hı. Evet.
Tabii ki de isimle oynamak isterim. Çünkü karşı tarafında etkisi de iki isimle alakalı yaratır. Ve
Evet.
Bahadır hadi çık bakalım sahneye. Bekliyoruz seni, gel.
ben tarihlerimi ona göre ya geleceğim Amerika'dan.
Herhangi bir vize problemi falan Bahadır geliyor.
Ne?
Bize
Yok, benim vize problemim yok. Hemen alabilirim İngiltere vizesini.
Hoş geldin.
Ama dediğim gibi hani bana dönüp şu tarihlerde burada olman lazım dediğinizde
Eyvallah. Rekor kırdım, rekor yürüyeceğim yine.
Hızlı gittin geldin çocuğum.
bu tarihlerde olabilirim.
Kaçırmadın değil mi bir şey?
Yok hayır.
yok yok.
Kaçırdım.
Nerede?
Aa, rekor kırdım.
Nereye?
Yürüyüş rekoru.
Ben yokum.
Hay Allah'ım ya.
Nasıl?
Yok canım.
Yok.
Şaka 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 yapıyorum.
Ha.
Evet Eray, şimdi sen ısıta ısıta yavaş yavaş satışa getir Ceyda'yı. Sen e, benim arkadaşımsın, arkandan iş çeviremem de. Hadi bakalım.
Ya Bahadır, ben bunu bir şey söyleyeceğim yani açıkçası sen benim arkadaşımsın, kardeşimsin, yıllardır
Londra falan süper olacak ya.
Ben size
tanıyoruz, tanıyorum seni ama
Eyvallah tabii.
numarasını vereyim Nimet Hanım'ın.
Tamam.
yani açıkçası ben senin olmanı istemiyorum. Sanıyorum Ceyda da benimle aynı fikirde.
Yani şu anlamda istemiyorum denildiğinde, yani profesyonel olarak bakıldığında e,
Yok, isim sundular.
Hı hı.
Ee, profesyonel anlamda.
yani e,
Aslında biz bunu Ceyda'dan duymak istedik. Onun için bu toplantıyı yaptık diyelim.
birlikte de konuşmak istedik. Aynı fikirde olduğunu e, öğrenmek üzere aslında da bulduk.
Ceyda da böyle düşünüyor zaten dedi Dilan.
Ve Ceyda Hanım da bununla, yani bu fikirle aynısını düşünüyor açıkçası.
Ya
Çünkü yok hani senin ben oynayacağını bilmiyordum.
paralel düşün, paralel, paralel düşünüyor yani. Sizin adınıza konuşuyoruz Ceyda, kusura bakma ama yani
Sen
Sen şey olarak istemiyor musun hani tutmayı, elektriğimiz tutmaz falan
yok yok hayır. Şimdi e, hayır, hayır ben seni
Hayır.
kafasında
çok seviyorum. Demin de söyledim hani biz çalıştık, çok da sevdiğim ve yetenekli. E, az önce sen gittikten sonra biz konuştuk. Sadece şöyle bir şey, ben senin oynayacağını bilmiyorum. Benim karşıma firma aynı etkiyi yaratabilecek daha erkek düşünüyor. Ve bunun için de birkaç isim söylediler.
Evet.
Kim?
Ee,
Kimler var?
İlker Kaleli var.
İlker Kaleli var.
E, Murat
Şükrü.
Şükrü
Yıldırım, Yıldırım var.
Evet, Şükrü.
Özyıldız var.
Şükrü
Hı hı.
Evet.
Özyıldız.
Ve yani biz üç üç reklam içinde ayrı ayrı isim düşünüyoruz.
Ben de hani ben sonra ben de senin olduğunu öğrendim. Ben de onlara dedim.
Bahadır zaten başkalarıyla olmaz o zaman. Ben senaryoyu vermem de.
Hayır, şimdi açık konuş, madem açık konuşuyoruz ben de hani açık konuşmak isterim.
Karşı taraf.
Zaten hani başkaları eğer bu iş şeyle hani kast içerisinde Ceyda ile oynayacaksa ben senaryomu vermem, kusura bakmayın.
Bahadır ama yani burada bir anlaşmamız var abi sonuçta.
Çünkü Şükrü Özyıldız diyorsunuz, İlker Kaleli diyorsunuz. Tipolojik olarak ben benim onlardan bir farkım yok. Şükrü Özyıldız'ın tek ma- marjinal özelliği, ben de burayı beyaza boyayayım şimdi.
Bahadır
Eray'a dön konuş. Eray sen de parasını verdik de.
Üç aydır yazıyorum ve en başından itibaren e, Ceyda'yı düşünerek yazıyorum.
parasını verdik oğlum yani, parasını vermeden bir şey yapmadın ki.
Parası, parası benim için önemli değil abi. Tamamıyla
Yani
Aranızdaki olan bir durum.
prensip olarak ben bu işe bakıyorum. Şu saatten sonra hele hiçbir şey önemli değil benim için. E,
Evet. Bahadır masaya vur ve son sözünü söyle artık.
Bayağı sinirlendin yani, gerildin.
Kırgın, ben asla ve asla istemiyorum abi bu reklamın çekilmesini,
Saçma yani.
Bana e, bir şey söyleyeceğim.
kusura bakmayın.
Abi nasıl olur,
Allah'tan
Bana
biz bu kadar hazırlık yaptık, saçmalama ya.
etraftakiler bizden şu an ya.
Terbiyesizlik yapıyorsun yani şu anda.
Hazırlık hazırlık umurumda değil. Terbiyesizlik falan yok. Bunun patentini ben aldım.
Hayır abi, olur mu böyle bir şey ya?
Hikaye patenti bende.
Hayır abi, hayır, ben böyle bir şey asla kabul
Allah'tan
Ben abi çekmiyorum.
etmiyorum abi. E çekmiyorsan çekme abi, ver, vermiyorsan verme yani o zaman.
Çekmiyorum. Hayır abi istemiyorum.
Eğer sonra durum olursa biz
E böyle bir şey olabilir mi ya?
İstemiyorum abi.
Evet. Tuğçe yalnız e, ben böyle bir şeyin içinde olamam. Bu e, iç meselenizde sen kalk aralarından.
Şu anda yani bitirelim diyeceğim ama Bahadır bence Bahadır.
Ya böyle bir şey olamaz abi yani. Senin yaptığın, senin yaptığın hiç... Ya kaç yıllık arkadaşımsın, senin yaptığın...
Aynen ben e, o zaman ben
Ben çok e,
Hayır.
müsaadenizi isteyeyim.
gerginlik yaşıyorum arkadaşlar.
Tamam
Toplantı benim için
Kusura
tamam sakin.
bitmiştir.
bakmayın.
E, daha sonra devam edelim toplantı.
Hayır hayır şey ya.
Arkadaşlar Ceyda kalkıyor, gitmesine engel olun.
Ceyda, Ceyda bir şey diyeceğim. Lütfen otur.
Hayır bakın ben şirket bak e, Bahadır'cığım lütfen, çünkü ben böyle toplantıyı e, daha fazla devam ettiremem.
Yanlış anlama lütfen. Hayır.
Benim iş profesyonelliğime aykırı. Benim e, görüştüğüm kişiler şirkettir. Ben şirketle anlaşırım.
Ben
Sen evet çok güzel bir şey yazmışsın. Teşekkür ederim. Beni sunmuşsun. Ama benim e, sen bana iş vermiyorsun. Bana e, ben şirketle devam ediyorum. Bundan sonra şirketle devam ederim.
ama yani ben seni düşündüm.
Çok teşekkür ediyorum.
Sen de beni düşünerek şey yaptın.
Beş dakika otur. Beş dakika otur. Ceyda.
Abi
Ama ben böyle
Ceyda beş dakika otur,
bir şey
toplantı
beraber gidelim.
diyeceğim.
İsterseniz oturun Bahadır'ı çıkartalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, zaten sakinleşecek.
Gel beş dakika duralım.
Oturun.
Çok affedersin.
Ama abi yani
Tamam.
Tamam siz sakinleşin o zaman.
kızın karşısında beni gerçekten rezil ediyorsun.
Ya tamam. Baba sakin ol.
Arkadaşıma ben rezil oluyorum ya.
Tamam sakin ol.
Tamam da Bahadır'ı biz dışarı alalım.
Yani o zaman vermiyorum abi. Vermiyorum.
Eray, e, kovsana Bahadır'ı mekandan.
Bahadır.
Abi Ceyda gitmeyecek buradan, sen gideceksin, anladın mı?
Ben git. Hayır abi niye gideyim arkadaşımın yanına?
Sen gideceksin abi.
Niye gideceksin?
Ben rezil olmuşum zaten. Sen git.
Çünkü şu an
Hayır, rezil falan olmuyorsun.
Ya Bahadır, Allah'ını seversen git buradan ya, git buradan. Git buradan.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.